Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni sürümü çıktı. Minecraft'ın e, sıfır nokta on iki nokta iki şey ikiye taktım. Yani taktım. Taktım ne demek lan? Unut. Aklımda kaldı yani. Eren kim lan? Bizim sınıftaki mi lan? Sen misin oğlum bu? Çık git lan. Deniz beş yüz kırk dört. Eren sen misin oğlum? Aa! Sen misin? Nereye gittin lan? Tövbe, tövbe çıktı. Evet, Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte girelim. Arkadaşlar ölmeyeceğim. Hiç o e, ortadaki şeylere takılmayacağım. Direkt arkaya koşacağım arkadaşlar. Girebilsem. Girebilsem! Bu lag'ı hiç sevmiyorum. Slash login. Password neydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu size bile bir versem arkadaşlar boş verin lan. Giremezsiniz. Gir lan. Gir lan. Heh. Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar birlikte. Bura, buraya girmeyeceğiz. Direkt arkaya koşacağız. Orada chestler bulacağız. Bak burada çok chest olur. Güzelce şimdi başlar. Ana tövbe. Bu arada arkadaşlar e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar abi arkadaşlar e, abone ve like attığınızı düşünüyorum şu anda. Güzelce abonemiz olsun arkadaşlar. Ben de sevineyim, siz de sevinin arkadaşlar. Vallahi çok oha. Zombi değil. Oha lan. Kaslı adam olmuş. Skinleri çok değişik. Zombiye bak. Aha geri gelmiyor.
<clears throat> Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Arkaya doğru koşacağım böyle. Orada chestler arayacağım. Oha! Nereye gittin lan? Arkadaşlar ya böyle lakların da var ya. Lakları kaldırın. Nereye gittin lan sen? Geldi tekrar. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Maske takmış yüzüne. Arkadaşlar Melih Oyunda Ak kanalına abone olabilirsiniz. Ben de aboneyim. Güzel bir kanal var işte. Ama e, fail fail bölüm oldu. Bir tanesi lavlarla öldü gerizekalı. Fail bölüm. Vallahi fail bölüm. Yorumlarda da yazdım fail bölüm diye. Okursunuz, izlerseniz arkadaşlar onu. Vallahi fail bölüm. Ben de sanacağım ki başka bir yerde doğacak. Evde doğacak değil mi? İzleyin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi koş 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 koş. Hadi. Ya ben de bu Hunger Games'te burada duruyorum ya. Hiç hiç, hiç doğru düzgün duramıyorum ben burada. Hmm. Like atın ulan. Like atın lan. Arkadaşlar like attığınızı düşünüyorum ben. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Like atmazsanız da ben yine gönderirim. Ya arkadaşlar şey ya e, buradan herkese e, like atmalarını öğreniyorum arkadaşlar. Like atın. E, vloglar, e, vloglar gelecek arkadaşlar. E, vlog tanıtımı yaptım. Vloglar gelecek. Vloglar gelecek arkadaşlar. Ama az bir tane az gelecek yani vloglar. Az gelecek yani vloglar. Çok gelmeyecek. Arkadaşlar oraya doğru koşuyoruz. Koş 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 koş, almayacağım orada orta gerek şeyleri. Koş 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 koş. Lagını. Koş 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 koş. Lan oğlum lag olma ya. Lan donma.
Aa, buradan bulacaksın işte. Al. Bulduk arkadaşlar. Bak pantolon, kılıç. Arkadaşlar bence böyle yapın ya. Vallahi böyle yapın. Şunu koy lan. Güzelce aldık. Kafalığı al. Hemen demir zırh gördük. Bulduk gördüğünüz gibi. Chest, chest var mıdır burada? Vardır. Bu bizim geldiğimiz chest ya. Ben şuraya bakmak istiyorum. Yok burada. Şuradan içeri girelim. Oğlum! Lag çok kötü arkadaşlar. Ee, hepinizden özür diliyorum. Allah'ım ya! Dur lan, al şunu al. Aa, şuralarda çok çok chest oluyor. Her bul, buldu, bulduğumuz chest alacağım. Donma. Ya bu feci lag çok kötü oluyor ya. Ya bu lag hiç sevmiyorum ya. Vuramıyoruz adama şu anda. Donma senin. Donma ya. Allah belanı versin.
Lan donma. Arkadaşlar fail bölüm oldu ya. Ee, Melih'e Melih'e dedim ama kendim doldum. Aç lan şunu. Allah belanı versin. Bizde pantolon demir var lan. Derine ne işimiz var benim. dokuz dakika olmuş. Ne ara geçti? Lan? Ne oluyor oğlum? Aha chest. Oğlum donarsan var ya. Donarsan var ya. Seni feci lakla döverim ha. Açıl lan. Şunu takalım. Başka bir şey var mıydı orada? Yemeği al. Başka bir şey yok işte. Şunu al. İstersen. Tamam. Bu aşağıyı neden koymuşlar ki? Gelecek şimdi o. Burada gizli bir yer var lan. Oha lan buralar nere lan? Bu e, arkadaşlar seri bitti. Ben söylemeyi unuttum. Yanlışlıkla seriyi e, silmişim. Silmemiş. Lan ölmeyeceğim. Aa öldüm ya lan. Öldüm ya lan. Öldüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar öldüm ya lan. Lan düşme. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Ee, Hunger Games e, güzel oldu. Ya başka Hunger Games'ler de gelir yani isterseniz. E, like atarsanız gelir arkadaşlar başka Hunger Games'ler. E, like atarsanız Bed Wars gelir. Bed Wars var çünkü ben de güzelce yaparız. Arkadaşlar like atarsanız Bed Wars gelir. E, bu ne lan? Bu ne? Dur. Allah bu da versin o ne? Sanki Hunger Games'teyim.
Şu ne? Şuna bak. Orada şey var. Bir şey var orada. Heh, şuna girince ne oluyor? Ee, Arkadaşlar e, bu videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar e, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.